Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çay koydum. Yumurtayı da koydum ocağa. Haşlanıyor. Kahvaltımızı da oraya koydum da. Şey koyacaktım. Tahin koyacaktım. Pekmez bulamadım.
Soğanı da topladı, reyhanını topladı arkadaşlar.
Şunları da geçen soktuydum. Üstüne toprak atmak lazım.
Kedilere kızıyorum bak. Hiç hiç üzerine dahi kenarından bile geçmiyorlar buranın.
Ee, sen bir gel gel. Şurayı nittiler gel bir gel.
O- Onlar geçeceği yeri biliyor boş ver.
Gel bir Sen bir gel gel gel. Geçmez olurlar mı beslettim. Bir bak Allah'a seversen bak neresi geçmiyorlar bir bak.
Ora yol üstü. Orası yol üstü.
Bir bak bak.
Onları sen kedilerin yolunun üstüne ektin.
Bir bak. Ha ora orayı da çığırmıyorlar. Çığınamazlar mı? İçinde de ne güzel şeylerimiz bitmiş. Baksana.
Dövüşmeyin.
Ben şunları ne sanıyordum biliyor musun? Bir seviniyordum ki dereotu sanıyordum bunları.
Onlar çiçek çiçek.
İçinde de var ya çiçeğimiş bunlar. Şu çam, şu çam dalındanmış.
Sayın bakalım sayısı tamam mı sürünüzün?
He?
Sürünüzün sayısı tamam mı? Bakın bakalım. On duman boşudu.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Pekmez mi katayım reçel mi katayım? Reçel de daha güzel oluyor.
Ben anlamam kızım.
E sen yemiyorsun gerçi doğru ya.
Bana niye soruyorsun anlamadığım şeyleri?
He.
Ne pişiriyorsun? Melemen mi yapacaksın?
Bugün yok dur dilimliyorum bunu yanına.
He, hani melemen yap diyordun annene.
Bugün haşlanmış haşlanmış yumurta var.
Haşlanma yumurta var.
Aynen. Yetmez mi bu Yeter.
Vallahi aslında yapsan daha güzel olurdu da.
Melemen mi istiyorsun sen?
He,
Emin misin?
eminim.
Hadi yapalım bakalım. <laughs> Buradaki yeşillikleri de yıkayayım ben. Bir elimi yıkayayım.
İyi yık hadi bakalım.
Bir şey vardı. Bir leğen çağır.
Annen kendi yeşilliğini yıkasın. Annen bak biraz da elinde ot getiriyor.
Annem niyeyse etçikle yetinmiyor. Dolduruyor dolduruyor evde bekliyor sonra buruşuyor.
Ama tavuklara veriyor.
He.
Anan yer ya soğan da koy soğan da.
Soğan koyma koyma bak ben dayanamıyorum.
Yalan yalan oraya yumuş da koymuş Ali.
Yumadım yumadım dur şunu Şunu şey alayım.
Daha yıkanacak. Reyhan ne kadar güzel kokuyor ya.
Reyhan pek güzel.
Reyhan'ı ben şeyde çok seviyorum.
Bu suyu.
Domates salatasında, dolmalarda çok güzel oluyor.
Dolmada da güzel oluyor.
Anne bunun yanına doğrayabilir, şey koyabilirsin.
Hatice biber, domates kavruklaması mı, melemeni mi?
Melemen diye.
Hangisini yaparsınız?
Vallahi bilmiyorum şu şöyle yumurta da var ya.
Ben bir tane çıkarayım.
Bilmiyorum.
Hı?
Bana kalırsa bilmiyorum gerek yok bugün.
Var ya.
Niye?
Bugün babamın canı melemen istedi herhalde.
He.
O zaman dur o zaman şu patlıcanı hemen şu domatesini ben halledeyim o zaman.
Alıştırdım bandıra bandıra yemeye.
Tamam mı olur mu canım?
Tamam mı baba?
Hadi bakayım Hatice Hanım.
Bir tane de olsa yapayım olur mu?
Yaparsan sevinirim.
Ay o şey reçel mi katayım?
Bugün günlerden ne bu arada?
Peki.
Yok Perşembe.
Perşembe.
Perşembe, yarın cuma.
Yarın Cuma.
Ee, ne oldu ki?
Cumartesi yolculuk var haberiniz olsun.
Biz de mi gidiyor?
Götürmeyin mi?
Pazar gitmiyor mu ya?
He?
Pazar gitmiyor ya.
Anne niye cumartesi gideriz?
Pazar gün geri dönecek.
Ne?
Pazar gün geri dönecek. Annene götüreceğim seni, babana götüreceğim.
Vallahi cumartesi günü bilmiyorum. Şey yapacaklar şimdi karşıda iyi olur.
O zaman
He, cumartesi gidemez anne.
Şimdi niye diyeceğim? Çünkü ettik. Bir daha yüzümüz olmaz. Vallahi etmezler.
ama babanın çatısına biz izocam serecek.
Bizim bizim şeyimiz yok ki. Pazar giderik, pazartesi de olur. Fark etmez sanki ardımızdan
He, nasıl olsa.
Ama tamam da e, cuma pazar günü iş yerleri kapalı oluyor ya izocamı nereden alacak?
Bu doğru.
Ya onun için erken gidiyor.
Ali.
O zaman siz gelmiyorsunuz.
Ben gelebilirim, anam gelmese de olur.
Bakarım. He, elimiyorum.
Değil mi?
He.
He.
Bilmiyorum.
Nasıl olsa.
Ama anneni tek başına mı bırakacak? Gülcan da yok.
Ama olmaz, kıyamam ben.
Ben bir şey olmaz da bana. Çünkü neden de dur bakalım cumartesi.
Ben kıyamam ona.
Yani belli olur Elif cuma günü.
Ne?
Şeyin geldiği gelmediği Filiz'in.
He.
Bakalım şimdi söz verdik.
Onlar gelir.
Ben ekmeği et dedim gelirse olmaz. Hani her zaman yüzümüz olur.
Filiz abla mı edecek?
Bilmiyorum yumuşak çalacaklar gidecekler de.
Tamam.
Bakacağım bir şunları bir yeniden yuyum ya.
Niye beğenmedin mi yıkadıklarını?
Ya onlar hafta içi yapamaz. Çocuklar da olduğu için.
Yok onlar zaten şey günü yapmıyor ya. Cumartesi günü de pazar yapacak. Aman pazar dedim.
Anne ne diyorsun anne? İyi misin anne?
Tamam.
Annen hiç ne konuştuğunu da bilmiyor.
Şunu içine koy.
Pekmez de güzelmiş.
Kızım sen bir şu yana geç hele baban kafamı karıştırdı. Geç sen şu tarafa geç.
Ben ne yaptım kızım?
Geç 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 sen şu yana geç.
Tamam ben fırça yemeden gideyim.
Ben elime, e, elime malzemelerimi alayım. Onu bana verme ne diyeyim ki ben onu?
Arkadaşlar, Hatice Hanım bize fırçayı atan Hatice Hanım, bağıran Hatice Hanım, bizi
He.
Dur şunu.
yöneten Hatice Hanım.
Yok canım sen beni yönetiyorsun. O kadar da uzun boylu değilim ya. Sen şimdi neyse şunu sana edeyim sen kafamı
Çok fena bu Hatice Hanım.
Anne ben şey kızılcık reçelini bulamadım.
karıştırdın ya. Ben
Nereye koydun?
Saklamıştır.
Kızılcığı sen ellemişsin. Ben de bulamadım. Ah dün, dün Özlem'e bir şişe koyacaktım.
Ben mi ellemişim?
Bir şişesi de kuşburnu bir tecik şeyle koyuverdim.
Aa şu oradaydı yukarıda.
Bir okulcan bir şey götürmedi. Gerçi hastaneye gitti ya. Arkadaşlar bu arada
Özlem dün ameliyat dün mü oldu ameliyat? Dün ameliyat oldu arkadaşlar.
dün dün burnundan Gülcan kavuştu.
Evet. Gülcan da oraya gitti yanına.
Hızlı tren bulamadı arkadaşlar. Şey de bulamıyor anında. Yarım saat doktor yarım saat kala haber vermiş. Gerçi damat başındaydı.
Akşam.
Sabah ablasına kavuştu.
Taburcu olmuş zaten.
Olmuş mu?
He birlikte çıkarlar.
İnşallah iyi iyi.
İyi, bu ufak bir burun ameliyatı bir şey yok ki onda.
Bir şey olmaz mı Ali sen de ya.
Ve peki niye gitmedin annesi olarak Allah Allah.
Gülcan ben gideceğim dedi. Ben Ali dayanamıyorum dedi.
Ben gideceğim dedim.
Deli olup. Ben şeyleri bilmiyorum.
Gülcan ben gideceğim dedi.
Şeyi
Niye Elif beraber gidin dedim. Gönderiyordum.
Ben onu anlamadım.
Niye git?
Vallahi duymadım. Duysaydım gitmez miydim ben? Bilmiyorsunuz mu?
Hmm, hmm. Özlem duyurulur.
Herkesten önce.
Özlem yalan konuşuyor. Söyledim vallahi kızım.
Baba ama Gülcan ben gideceğim dedi.
Hadi şimdi e, bu şey
Daha dur sonra ben gideceğim.
Birlikte gidin dedim ben size.
Ben anlamadım onu.
birlikte nasıl değil? Şeyde birlikte ha, dur birlikte nasıl gidecekler?
Yumurta da açtı.
Ee, şimdi bir ameliyatı daha var ya bu küçük dilinden olacak arkadaşlar o zaman ikisi gitsin dedik.
Anne o pişmedi. He, o zaman
İyi bakalım.
O zaman en azından biri hastanede kalır, biri çocukların yanında kalır.
aynen o biraz daha ağır olur. Evet.
Anladın mı şimdi?
Siz de baş başa kalırsınız.
Ee,
Yiyin birbirinizi ne yapıyorsanız yapın.
ne dedi lan?
Aman konuşuyor.
Onu doğru söylüyor arada.
Hatice taştı Hatice.
Aman bu ne biçim böyle yumurta koydun ya aman ya aman.
Kız altını kız kız. Kız kız anne kız.
Annen kıstıkça altını açıyor.
Kızsam var ne bileyim ben he.
Ha kızsana içinden.
Yumurta, yumurta ne yapmış? Karnı deşilmiş dondan.
Patla.
Karnı deşilmiş karnı.
Yo ben onu ilk koyduğumda da taşıyordu kaynamaya başladı koymuş.
Köpürmüş görmüyor musun kızım? Yo diyor. Kız ben görüyorum deşilmiş onun karnı yavrum.
Deşildiğini görmedim de yok ben onu açtan yo demedim.
Bir tane patlıcan varmış burada. Keşke bir daha var.
Ya kabuk koymuyorsun soyuyorsun Hatice be.
Vallahi dur şunları alacağım zaten kabıyla pişireceğim böyle sana.
Arkadaşlar patlıcan doğradı bir tane.
Şu domates de pek güzelim şu yenmez.
Bir de domates doğruyor iki tane.
Kabıyla dedi kabıyla yapacağım arkadaşlar. Bu benim işime gelir zaten.
Biber biber koymuyor mu? Yeşil biber.
Yok. Elif şuradan ver ya. Bunun ne dediği böyle belli mi?
Acı mı biber, tatlı biber mi?
Acı veya tatlı koy.
Ver annem ver ver.
Acı olursa annen yiyemez iyi olur.
Acı olursa tam tersi annem yer.
Tam tersine yiyecek adamı sen bilmiyorsun aslında. Sen ters adama dedin.
Öyle mi de?
Ee, vallahi bu zehir gibidir bende de.
Çok koymasaydın o zaman. Neyse.
Ya çekirdeklerini koymasana.
Tadına bak yani.
Acı mıymış?
Acı değilmiş.
Çekirdeklerini koyma diyorum ha bir kara çekirdeklerini koyuyor.
Duymadı ki.
Ali böyle kafamı kırıp parça ettin Ali bir dur gayrı Ali. Sinirlendim gari ha. Kafam gitti işte bir dur dur tuz attım mıydı buna ya.
Atmadım.
Arkadaşlar elim ayağıma dolaştırıyor. Ondan sonra da Hatice kızdı diye ya. Hiç sevmiyorum böyle başıma dikilip de hadi Hatice ben dedim. Elif şunu al.
Aha terledi.
Şunu da al kızım al şunu da karıya.
Şimdi giyersin onu tutma.
Giymem yok.
Yine.
Babam beni bunu attı. Sabah sabah saraltıyı. Ballıcan çekti ya azıcık daha. Azıcık daha. Bakma bu yanına. Yağlı oldu değil mi? Emin. Ben onu bekleyemeyeceğim şimdi. Arkadaşlar bende bir şey var böyle. Daraltı oluyor. Yapamıyorum böyle. Şey nerede kızım Bunun altı
Ne?
Altına.
Evet.
Aa dur bez vereyim mi?
Getir koy şuraya.
Geç.
Getir koy yavrum.
Bak koy buraya.
Hani şu çayın oturdu mu? Oturmamış daha.
Yeter
Yanıma yanaşma yanıma.
Çatal alsam olur mu? Şurada var.
Çatalı al da yanıma yanaşma. Arkadaşlar daralıyorum ben böyle bir şey yaptığı zaman iş yapamıyorum. Sizler de öyle mi oluyor bilmiyorum. Ben böyle hemen aha
Aha elektrikler de pıt etti gitti.
Elektrikleri kaçırdım.
ışık da kaçtı. Az kaldı birazdan da ben sofraya katacağım.
Buradayım.
Sofraya da ben katacağım.
İyi kaç bakayım Hatice Hanım.
Işıklar gidiverdi arkadaşlar.
Anne, hani sen bana bugün olmaç yapacaktın, unuttun ya gene.
Efendim. O maç mı?
He, İsa.
Aha işte aha yumurtayı koy tane hepsini ben mi akıl edeyim kızım? Yapacağım yumurtayı eline verdim yapaydım bana ne diyeyim ha Ali.
Yumurta da bitti.
Devam hadi.
Tavuklar yumurtluyor kızım kalan.
Yumurtluyor mu?
Bir tane yumurtayı.
Hepsi bir iki tane yumurtluyorlar günlük.
Neyse, bir tane de iki tane de olsa gene iyi.
Bir tane bir tane. Bir tek bir tek. Bir domates yeter şu kalsın gene lazım olur.
Demek ki ne oluyormuş?
Yavrulardan ayrıldım.
Tavukları mısır yedirmiyormuşum. Aç bırakmıyormuşum.
O da benim hesap başta gelemiyorlar. Benim nasıl acıkınca
Arkadaşlar inatlaştı tavuklarından ya mısır yiyeceğiniz dedi ya da başka yem vermiyorum dedi. Tavuklar da mısırı yemedi. Aç kaldılar herhalde.
öyle oldular bence. Onlar da inatlaştı ısrarla yumurtlamayacak dediler Ali.
Kaybeden kim oldu? Hatice Hanım oldu.
Ben oldum şimdi en azından arkadaşlar nereden baksan bu koli yumurta birikirdi.
Biz olduk.
30 yumurta birikirdi. Nereden baksan.
Neyse bir iki dedi. Hiç
Yemi de sen inatlaştın almadan. Mısır ye.
yo yem vardı.
Yok yeme azıcık karışık. Demin verdim.
Karışık işte.
Demin verdim demin. Onlara da kovayla ver dedim.
Ama a, içinde az karışım oldu mu onlar yiyorlar.
Ne etmişler biliyor musun? Onlar da gıcık.
Buna da
Yemi yemişler, tavuğun kendi yemini yemişler, mısırı ne etmişler biliyor musun? Dışarı hemen şöyle ağlamışlar, atmışlar, dibine de bırakmışlar. Aslında ben bazen onlara kızıyım. Niye kızıyım? La bulduğunuz yesene, yemiyorlar işte. Yemiyorlar, yemiyorlar. Aynı kediler mamaya alışıp da hani şeyi yemediği gibi. Ona verdiğin yemeklerine bazen kovaya koyuyorum, şey geçiyorlar. Ali tek olunca da güzel kızardılar ha.
Arkadaşlar Hatice Hanım bize patlıcan, biber soteleme mi diyek?
Öyle de.
Kızartması oldu.
İçine de domatesi koyabilirsin.
Soteleme oldu. Onlar gibi oldu yeter gari fazla olmasın.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Hı, söyle bakayım.
Bu aldığımız tahin bu sefer biraz acımsıymış.
Hı.
Evet.
Kızım bilemem.
Dedik acısını alalım Elif biraz daha tahin yesin.
Elif bilemem ki yavrum ne ne olduğunu. Hiç geldi mi gelmedi.
Gelmedi.
Yumurtayı ne zaman koydun? Kaynadı mı ki?
Sen gönderdin ben koydum.
Kaynamıştır tut.
Ecil altını açak o zaman şimdi.
Başar ama altını açar.
Ya kaynamıştır kaynamıştır.
Çiğ dersin. Lan o rafa da yemeği lan. Rafa olacak onun. Aman iyice kaynayacak bizimki. Ben ikisini alayım da raf olsun bizimki getir.
Getir ben sığayım getir.
Kaynamadıysa Ah,
Pişmiş pişmiş.
Adımı huysuzun yüzüne çıkartıyor
Ali.
Yumurtanın 5 dakika hükmü yoktur.
öyle.
Bak bak. O...
He vallahi.
Vallahi. Anam da fırça yemeyince olmuyor arkadaşlar. Gözümüzü açar açmaz fırçalıyor bizi.
Fırça mı yediniz?
Eyvallah.
Nasıl fırça yediniz? Maydanoz pişti arkadaşlar canlarım benim. Biberim, domatesim, patlıcanım. İçine de maydanozunu koyuverdim. Ali ağzının tadını biliyormuşum ha.
Zeytinyağlı yine arkadaşlar.
Yemem dediğin kadar varmış. Vallahi bu adam dişini biliyor ha arkadaşlar.
Yemem değil, ye- yerim dediğin kadar.
Yok yok şey diyorum. Sen de yumurtayı yemem dedi ya.
He.
Keşke haberim olaydı. Tandırdan bir iki patlıcan daha getirdim. Ne bileyim ben. Seni böyle yiyeceğim. Elifciğim ne yaptın?
Efendim. Bıçak vereceğim mi anne bana?
Ha?
Yumurtalar pişmişe benziyor.
Pişmiştir kızım kemiğim mi var yavrum? Sen de pek pimpiriklisin her.
Ana.
Aman.
Aynı ana.
Değil mi?
Anam kız o kadar ya.
He.
Çay dolduracağım hani bir gel şöyle alayım da değil mi ben?
Ayağımın altından çekil diyor bak annem bana.
Etçik öyle dedi bana. Kusura bakma da.
Biraz ağır oldu ama.
Daha hani Elif pişmediydi yeni koyduydum.
Yeni koydum demedim. Senin sen dedin ben geldim ben koydum dedim.
Ali bu kız var ya tam bir yalancı oldu ha.
Baba görüyor musun bak ne diyor.
Niye diyeceğim? Daha dedi yine kaynadı o dedi çiğ çiğ dedi kaynamadı dedi. O dedi tam dedi rafadan tavadan oldu dedi. Yok güzel de olmuş.
Ben öyle mi dedim?
Dedim vallahi dedim aha bir de vallahi dedim. Ben yani o kadar bazen var ya nasıl diyor Ali?
Ay.
Herhalde aklım gitse dedim dedim. Lan ben dediğim lafı bilmiyor mu?
Bilmiyorum, bilmiyorum bak.
Biliyorum.
Bilmiyorum ana onu diyor.
Yok canım o kadar da herhalde kafam gidik herhalde o kadar da. Aklım başımda.
Bak ben dedim ki sen öyle dedim bak.
Öyle dedim. Ekmek tenceresi nereye soktum?
Niye ekmek yetmez mi?
Hani?
Yufkayı yiyecek.
Niye? Yok az ekmek mi?
Aha haşlanmış yumurta. Bak bunun arasına bir soğan koy şöyle bir dürüm yap. Ye.
Sen şöyle geç.
Olur mu?
Ya baban geçsin.
Elim çok kötü yandı.
Bak he sen gene bu yana mı ayarladın Elif?
Ye.
Neyse.
Anneciğim.
Heh.
Şimdi yeşil soğanı koydum. Bak arkadaşımızın biri demiş de
Arkadaşlar Pınar Hanım e, özellikle istemiş. İsteği haşlanmış yumurtayı, yufkayı böyle. Ama küçücük yufka.
ben bir parça koydum. Kocaman şunu yiyemem dedim. Hepsini.
Hmm. İşi garantiye alıyor arkadaşlar.
He. Arkadaşlar siz isterseniz kekik koyun, pul biber koyun içine. Ne diyeyim size?
Zeytinyağı koy.
Zeytinyağı koyun. Elif zeytinyağı da katma.
Anam yumurtaları da hep koyacak bu şimdi.
İkisi senin olsun, ikisi benim olsun. Dur ya.
İyi hadi.
Bir yumurta aldım onda burnumdan getirme. Aha o kalendim bak gelmiyor de bak. Dur. Neyse şunu da alayım da tek şunu da senin olsun istemiyorum yemeyeyim kusturma.
Üstü, tuz serpeceksin üstüne.
Yok tansiyonlu.
Tamam o zaman. Limon sıkacaksın üstüne.
Şimdi. Ah.
Limon sıkılmaz ki ama.
Sıkılmaz olur mu? Salatasına limon sıkılır.
Salataya güzel olur da.
Hmm.
Güzel olur.
Zeytinyağı da ekelene de Elif koymamış. Pul biber atabilirler içine. Zeytinyağı, kekik. Elimde de bir şey kaldı. Bir dürüm. Arkadaşlar bazen işte aha böyleyim. Kaldım bak ben. Bu dürüm bilmiyorum.
Biraz küçük oldu.
Bilmiyorum adını da senin için yaptım kusura bakma.
Bir tadına da bak bakalım.
Hakkını,
Babam dedi ya arkadaşına.
Pınar Hanım özellikle.
hakkını da halal et. Hakkını da halal et. Canın isterse canım benim gel buyur. Nerede oturuyorsan kapım her zaman açık. Aha karnı deşildi al işte.
Sen onu gıcıktırırsan öyle olur.
Şöyle şu şekilde.
Afiyet olsun.
Ana bir ısırım aldım.
Hem diyor ki şundan yiyeyim. Tek yufkaları. Yemeği arkadaşlar yufkayı tek başına.
Yo aha buradan alabilirsin ha.
Yufkayı şöyle güzelce ısıtacaksınız. Siz ne yapıyorsunuz? Kuru kuru. İnsanın dişleri kesmiyor. Zaten ham.
Bunu bak bak.
Unu sert.
Zaten istiyor.
Ben sana bunu bir şey diyeyim mi? Bu ekmekten kalkarken yumuşak çalınıverdi. Gene de su serpildi anladın mı?
Hmm, anladım.
Su serptim ben buna el elif.
Var yeter şimdi.
Arkadaşlar soframız da bu şekilde. Hatice Hanım'ın yeşil soğanı,
Al.
Domatesi.
reyhanı, maydanozu, domatesi,
Biber.
Arkadaşlar için dürüm yapacağım.
zeytin, peynir, haşlanmış yumurta.
Dur. Al Elif. Şu şuradan.
Burada da patlıcan ne derler? Soteleme.
Arkadaşlar.
Evet. Orada da var.
Elif kuru soğan doğramamış ama.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Yeşil soğan da.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar için yapıyorum. Ya dur bir ya.